Hayatın bazen durduğunu hissettiğin o anlar var ya, hani duaların sanki boşluğa gidiyormuş gibi gelir, yolların hepsi kapanmış, kalbin beklemekten yorulmuştur. İşte tam o anlarda çoğumuzun aklından geçen o düşünce, hiçbir şey olmuyor. Ama yanılıyoruz. En büyük, en derin dönüşümler tam da o sessizlikte gözle görmediğimiz o boyutta gerçekleşir. Düşünsene, evrenin muazzam bir ritmi var. Tıpkı mevsimlerin şaşmaz döngüsü gibi ne bir an erken ne de bir an geç işler. Senin daha olmadı dediğin, henüz değil diye iç geçirdiğin her anda ilahi plan çoktan işlemeye başlamıştır bile. Bir tohumun toprağın altında sessizce çatlaması gibi senin hayatında da mucizeler filizleniyordur. Ama biz insanlar sabırsız varlıklarız. Zihnimiz sürekli sorular sorar. Ne zaman olacak? Neden hep ben bekliyorum? Neden hala bir gelişme yok? Bu sorular bir radyonun frekansını bozmak gibidir. Evrenin bize gönderdiği o pozitif sinyalleri almamızı engeller. Oysa güven frekansı her mucizenin kapısını açan anahtardır. Güven, evrenin senin için, senin iyiliğin için çalıştığına dair sarsılmaz bir inançtır. Sabır ise o güvenin nefesidir. Her nefes alışında her şey yolunda dersin. Her nefes verişinde kontrol bende değil, daha büyük bir güce teslim oluyorum dersin. Şimdi senden bir şey rica ediyorum. Sadece bir an dur. Hiçbir şey yapma, hiçbir şey düşünme. Sadece hisset. Gözlerini kapat ve derin bir nefes al. Şu anda, tam da bu saniyede evren senin için çalışıyor. Belki senin aklına bile gelmeyen yolları temizliyor. Belki hiç farkında olmadığın bir kapıyı senin için içeriden aralıyor. Belki de seni karşılaşman gereken doğru insanlara, doğru fırsatlara hazırlıyor. Belki de seni daha güçlü, daha bilge bir sen yapmak için bu bekleyişle sınıyor. Eğer hala bir çıkış yolu göremiyorsan umutsuzluğa kapılma. Bu da planın bir parçası. Bazen en karanlık gecede yolu görmek için bir rehber ışığına, bir yıldıza ihtiyaç duyarız. Bazen kendi içimizdeki gürültüden kalbimizin ve evrenin fısıltılarını duyamayız. İşte o anlarda bu kozmik enerjiyle uyumlu, ilahi sistemin rehberliğini okuyabilen ellere ihtiyaç duyarız. Yani kalbini yeniden güven frekansına ayarlamana, o kaybolan umudu yeniden bulmana yardım edecek bir yoldaşa. Unutma, her gecikme bir reddediliş değildir. Bazen en güzel hediyeler, en sabırlı bekleyişlerin ardına gizlenir. Tıpkı bir elmanın olgunlaşması için güneşe, suya ve zamana ihtiyaç duyması gibi, senin hayallerinin de doğru zamana, doğru koşullara ihtiyacı var. Sen acele ettiğinde henüz ham olan o meyveyi dalından koparmaya çalışırsın. Ama sabrettiğinde hayat sana en tatlı, en sulu halini sunar. Sık sık kendimize sorarız, neden bu kadar zor diye.
Belki de zorluk seni o hayale daha çok hazırlamak içindir. Belki de o hedefe ulaştığında onun kıymetini daha iyi bilmen içindir. Belki de bu yolda öğrendiklerin hedefin kendisinden bile daha değerlidir. Bu süreçte kazandığın sabır, metanet ve kendine olan inanç, hayatının geri kalanında sana rehberlik edecek en büyük hazinendir. Şunu bil ki evren seni asla unutmaz. Sen bu evrenin eşsiz bir parçasısın. Parmak izin gibi, enerji izin de bu dünyada tek. Evrenin senin için bir planı var ve bu plan senin hayal edebileceğinden çok daha muhteşem. Ama bazen evrenin seni bulabilmesi için senin durman, sessizleşmen ve dinlemen gerekir. O içindeki koşuşturmayı, o endişeli zihni bir anlığına susturman gerekir. İçindeki o güce, o ilahi akışa güven. Teslim olmak, pes etmek değildir. Teslim olmak, kontrolü daha bilge bir güce bırakıp nehrin seni doğru limana götüreceğine inanmaktır. Sen kürekleri bıraktığında akıntı seni gitmen gereken yere götürür. Bu yüzden şimdi omuzlarındaki o ağır yükü yavaşça yere bırak. Endişelerini, korkularını, ne zaman olacak sorularını bir kenara koy. Sadece sabret, derin bir güven duygusuyla bekle. Ve eğer bir çıkış yolu bulamadığında kendini kaybolmuş hissedersen, kalbinin sesini dinle. Unutma, ben buradayım. Bu yolda yalnız değilsin. Bu yolculukta bana katıldığınız için teşekkür ederim. Eğer bu sözler kalbinize dokunduysa kanalıma abone olmayı ve bu videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki buluşmamıza kadar sevgiyle ve güvenle kalın.